Arkadaşlar Kolb'un öğrenme stilleri, yaşantısal öğrenme, özellikle Maarif modelinde vurgulanıyor. Önemli bir yaklaşım. Kolb'un öğrenme stillerinde Kolb diyor ki 4 tane öğrenme stili, 4 tane öğrenme yolu var. Yeşillere dikkat, somut ve soyut, bilgiyi algılama süreci. Yani kişi bilgiyi nasıl alır? Somut yaşantıyla hissederek alır, soyut kavramsallaştırmada düşünerek alır. 2 ve 4 sarılar bilgiyi işleme süreci. Yansıtıcı gözlemde izleyerek, aktif yaşantıda yaparak. Peki bunu nasıl kolay öğrenebiliriz? Arkadaşlar somut yaşantıya şöyle diyorum ben. Somut yaşantı aşk evliliği. Burası aşk evliliği. Burası arkadaşlar mantık evliliği. Nedir bu aşk evliliği, mantık evliliği? Somut yaşantıda tamamıyla duygularımız, sezgilerimiz, hislerimiz var. Tamamıyla bakın içimizde ne geliyorsa, sezgilerimiz ne diyorsa ona göre hareket ediyoruz. Seviyoruz. Benim beyaz atlı prensim, beyaz atlı prensesim. Yani bu nedir? Somut yaşantıda tamamıyla akıl, düşünce, mantık yok. Duygular, sezgiler, duyu organlarıyla öğrenme var. Soyut kavramsallaştırma mantık evliliği. Ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı ama atanmış, atanamamış SSK'sı var, ailesi, kültürü, işte ekonomik durumu vesaire. İşin içine ne girer? Akıl, düşünce, mantık, neden sonuç, bilimsel süreçler girer. Yani somut yaşantıdaki kişi duygularıyla çabuk hareket eden, fevri davranabilen ama soyuttaki kişi akılla, düşünceyle, mantıkla ölçüp biçip öyle hareket eden kişi. Yansıtıcı gözlem arkadaşlar, yansıtıcı gözlem platonik aşk. Platonik aşk seviyoruz ama kim biliyor? Bir Allah bir siz biliyorsunuz. Uzaktan seviyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz. Şöyle hata yapmaktan, risk almaktan çekiniyoruz. Bak kişinin, karşımızdaki kişinin oturmasına, kalkmasına, hal ve hareketlerine, her şeyine bakıyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz. Bir Allah bir biz biliyoruz. Konuşamıyoruz, risk alamıyoruz, dışa dönük olamıyoruz. Aktif yaşantı, seviyorsan git konuş. Seviyorsan git konuş. Risk alma, dışa dönük olma, sosyal olma, girişken olma, yaparak yaşayarak öğrenme. Şimdi Kolb diyor ki 4 tane öğrenme stili hepimizde var ama baskın olanını bulacağız. Aynı çoklu zeka gibi. Ve buranın soru mantığında biz artımızı çizeceğiz. Artıya göre işaretleme yapacağız. Yani şunu yapacağız. Bir tane soru çözeceğimse artımızı çizdik. Bize verilene göre bir işaret koyacağız. Koyacağız böyle. En çok işaret nerede var? Atıyorum burada var. Cevap ne? Yansıtıcı gözlem. Bunu unutmayın. Baskın olanını bulmaya çalışacağız. Bir uyarı, duyu organları burada var. Duyu organlarıyla algılıyoruz. Burada duyu organlarıyla bir şey yapıyoruz. Yani benim şuna dokunup bakıp incelemem, bu bir kalemdir demem. Somut yaşantı, kalemle yazı yazmam ne olacak? Aktif yaşantı. Şu kurguyu unutmayın. Çok detaylandırmıyorum. YouTube kanalımda normal konu anlatımında çok detayı var. Gelin bir tane soru çözelim. Şimdi şöyle artımı çizdim.
Alper olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kuran. Neden sonuç ilişkisi kuran neresi? Soyut. Şurası. Somut tecrübeleri ve öğrendiklerini denemeyi tercih eden. Cevap burası. Sosyal yönü güçlü olan, yeni ortamlara uyum sağlayan. Alper'in 3 tane özelliği burada, bir tane özelliği burada. Burası neydi? Burası somuttu. Tam tersi soyuttu. Burası yansıtıcı gözlemdi. Burası aktif yaşantıydı, değil mi? Yaparak, yaşayarak öğrenme. Cevap ne olur? Ceyhan seçeneği olmuş olur. Peki hocam bunların araları var değil mi? Ara öğrenme stillerine sadece şöyle bakın. ÖSYM burayı 6 defa sordu. 6'sında da ana omurgayı sordu bize. Aralar şu. Şu ikisinin birleşimi A. Bu ikisi Y. I, Ö, D. Ay ödüm kolptu. Ataması yapılmayan değerli öğretmen. Döner ayran. Bir şekilde kodlayın. Şimdi deminki soruya gelecek olursak. Burada bize dedi ya Alper'in öğrenme biçimi nedir? 3 tane burada vardı. Bir tane burada vardı. Biz ne dedik buna? Aktif yaşantı. Doğru cevap mı? Doğru cevap. Ama seçenekler şöyle olsun. Ayrıştıran, yerleştiren, değiştiren, özümseyen ve yansıtıcı gözlem olsun. Desin bize ki gözlem. Desin bize ki hangi öğrenme stilidir? Şimdi burada aktif yaşantı yok seçeneklerde. 3 tane burada var. Bir tane burada varsa sesli harfleri yazıyorum. A, Y, Ö, D. Ay ödüm koptu. Şurası ne? A. 3 burada, 1 burada. Bu çocuk Alper aktifle soyutun ortak özelliği. O halde cevap ne olur? Ayrıştıran öğrenme stili olur arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Burası önemlidir. Karşımıza soru olarak çıkabilir. Bu ve benzeri videoları daha çok görmek istiyorsanız arkadaşlar yorum yapın, beğenin, bizi birazcık daha yukarıya çıkarın. Biz de bunlara daha fazla devam edelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.